Yemeksepeti kazançları ile alakalı videonuza, kanalınıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Bu hafta Yemek Sepeti'nin kazançları ile alakalı videomuzu çekmek için sizin karşınızdayım arkadaşlar. Yemek Sepeti'nin kazançları bölgesel olarak ciddi anlamda değişiyor. Yemek Sepeti'nde bir dönem deneyimledim arkadaşlar. Yemek Sepeti'nin e, daha önceden haftalık bonusu dediğimiz olay çok azdı açıkçası. Kilometre başına bir nokta altı gibi bir rakam veriyordu. Yaklaşık yüzde elli yedi artış yaptıklarını söylediler ama yüzde elli yedinin dışında şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, katlanan haftalık bonus diye bir şey yapmışlar. Katlanan haftalık bonuslar neyi değiştiriyor arkadaşlar? Daha öncesinde Yemeksepeti uygulamasında kazançlarınızın üstüne K D V eklenerek size geliyordu. Atıyorum on bin T L, sallıyorum şu an rakamları. on bin T L kazandığınızda faturanız on iki bin T L olarak size geliyordu. İşte e, şeyi düştüklerinde, K D V'sini düştüklerinde yüzde on, yüzde yirmi oranı, yüzde tevkifat dedikleri işte belli bir rakam düştüklerinizde size on iki bin lira değil de on bin, on bir bin beş yüz gibi falan yatıyordu. Diğer gelen, diğer kalan K D V'yi de siz ödüyordunuz. Şu an sistem tamamen değişti. Yemek Sepeti'nde de. Ee, paket oranlarını Trendyol gibi açıklamayacağım. Çünkü paket oranları biraz daha orada farklı çalışıyor. Yani Trendyol gibi değil. Trendyol'da haftalık, yani belli bir günlük alevli saat ve kota durumunuz var. Burada tamamen haftalık bazda bakıyorlar Yemek Sepeti'nde. Yani yirmi pakette atıp gidebiliyorsun, on pakette atıp gidebiliyorsun. Yani yirmi paket barem var Trendyol'da. Bunlarda barem yok. Yani Yemek Sepeti'nde barem yok. Ee, katlanan haftalık bonus uygulaması yapmışlar kendileri. Yani beş, elli pakette beş yüz lira ekstra gelir sağlıyor. yüz pakette bin beş yüz lira ekstra gelir sağlıyor. yüz elli pakette üç bin iki yüz elli T L, iki yüz pakette dört bin yedi yüz elli T L, iki yüz elli pakette beş bin beş yüz T L, üç yüz pakette altı bin T L gibi e, katlanan haftalık bonus dedikleri bir şey çıkardılar. Ee, yani eskiden baktığınızda yüz elli pakete yedi bin, yani zamlar gelmeden önce baktığınızda yüz elli pakete yedi bin dokuz yüz T L kazan sağladığınızda şu an yüz elli pakete on iki bin üç yüz yetmiş gibi bir rakam alıyorsunuz. Buna K D V dahil bu arada arkadaşlar. Yani Trendyol'a baktığımızda yüz elli paket ortalama ne yapıyor?
Yani e, otuz üç paketten deseniz haftanın altı günü, hatta otuz paketten deseniz haftanın yüz seksen paket on üç bin iki yüz elli. Yani ortalamaları hemen hemen aynı gibi düşünüyorum. Çünkü Yemeksepeti'nde yüz elli paket, yani iki yüz paket attığınızda on bin yedi yüz lira kazanırken eskiden şu an on altı bin dokuz yüz on T L kazanıyorsunuz. Bunlara dediğim gibi K D V dahil arkadaşlar. Yani elli yedi lira tekli paketlerde, kilometre başına da, yani gittiğiniz belli bir kilometreden sonra gittiğiniz kilometre başına da bir nokta altıdan iki nokta dörde çıkardılar. Yani Yemeksepeti deneyimime gelirsek arkadaşlar, Yemeksepeti'nde ben bir bölgede çalıştım. Çok e, puanlama sistemi var şeyde, uygulamada. yedi ile başlıyorsunuz. yedi ile başladığınızda on iki kilometre, on dört kilometre, on beş kilometre gibi uzak mesafelere atıyor sizi. Yani üç paketten, beş paketten sonra, yani ben atıyorum Trendyol'da e, sabah başlayıp akşam otuz beşlere ulaştığımda, yani akşam sabah dokuzda başlayıp akşam altıda otuz beşlere ulaştığımda Yemeksepeti'nde yirmi, yirmi üç, yirmi dört o rakamlara ulaşıyordunuz. Ee, bir de Trendyol'a nazaran biraz daha e, kapasitesi tabii ki bölgesel olarak değişebilir. Benim çalıştığım bölgede biraz daha farklı işliyordu sistem. Çok uzak mesafe attığı için belli bir şeyden sonra kestirip atıyordum. Çalışmıyorum dedim. Çünkü ciddi anlamda yoruyor. Uzak mesafe gidiyorsunuz. Bir de e, otobanda, otoban güzergahında çalıştığım için köprünün bir bu tarafına geçiyorsun, bir bu tarafına geçiyorsun. Yani çok ciddi sıkıntılar yaşadım ben Yemeksepeti'nde. E, şahsım adına. Tabii firma olarak çalışıp çalışmamak sizin elinizde. Tercih tamamen sizin elinizde. Ben tercih ettim. Bir dönem çalıştım ama kısa bir dönem çalıştım. E, çünkü Trendyol'dan çıkıp oraya gittikten sonra tabii ister istemez bir kafam sarsıldı. Yani doludan, yağmurdan kaçarken doluya tutuldum gibi bir şey oldum. Çünkü dediğim gibi paket sayısı bu, bu tarafta biraz daha fazla olduğu için bu tarafta bir tık daha az. Ama tabii ki kazançlarını ortalamaya vurduğunuz zaman hemen hemen aynıya geliyor arkadaşlar. Yani kazanç olarak hemen hemen aynıya geliyor ama paketi, e, o paket sayılarını yakalamanız biraz sıkıntı. E, çok ciddi kilometre atıyor. Dediğim gibi az önce yedi puanla başlıyorsunuz. yedi puanın altına belli haftada düzeninizi sağlarsanız dörtlere, dörde düşüyor, işte altıya düşüyor, dörde düşüyor, üçe düşüyor, bire düşüyor falan. Eğer onları yaptığınızda daha da kısa mesafelere atıyor. Yani atıyorum bir kilometre, üç kilometre, beş kilometre gibi mesafelere atıyor. Ee, yani Yemeksepeti'nin önerir misiniz derseniz, yani kendim deneyimlediğim için, yani ben çalıştım, çalışan arkadaşlar var, memnun memnun olan arkadaşlar var. Ee, tabii ki hiçbir firmayı birbirine kıyaslayamam. Ee, benim tamamen çalışma sistemim, esnaf kurye olarak çalıştığım dönemlerde çalışma sistemime göre e, Bir taraf daha memnun ediyordu beni. Bu taraf biraz daha şey yapmıyordu. Ama avantajları da şu. Dediğim gibi yirmi paket baremi yok. İstediğin zaman istersen beş paket at. Çık git. Yemeksepeti'nde e, en çok kızdığım konulardan birisi ve çoğu kurye arkadaşın yakındığı konular artık e, chatle bağlanıyorsunuz. Yani Trendyol gibi değil arkadaşlar. Tamamen chat sistemiyle bağlanıyorsunuz. Atıyorum başınıza bir şey mi geldi? Chatle bağlanıyorsunuz. Yani e, bir sıkıntı mı yaşadınız? Tamamen e, chatten ulaşacaksınız. Hiçbir şekilde e, arayarak muhatap bulamıyorsunuz karşınızda. E, bu çok ciddi sıkıcı bir durumdu. E, yani Yemeksepeti ile alakalı kazançlarda, kazanç videomuzda bu kadardı arkadaşlar. E, firmalarla alakalı tecrübelerimi size diğer videolarımda anlatacağım inşallah. Ee, neler yaşadım, neler yaşamadım, Trendyol'da ne yaşadım, Yemeksepeti'nde ne yaşadım, Tak'ta ne yaşadım ki Tak'la ilgili videolarımı çekmiştim. Ee, işte paket takside durumlar nasıl işliyor? Yani her firmanın işleyişi ayrı, ortalamasına baktığınız zaman hepsi aynı ama paket sayısına göre kazançlarınız değişiyor. Hangi firma e, ne kadar eleman alıyor, ne kadar dağılım yapıyor, ne kadar kazanç sağlıyor, bunlar tamamen girip tecrübe ettikçe anlıyorsunuz ya da tecrübe edenlerden bilgi alarak anlıyorsunuz. Yani zor iş, kolay bir iş değil arkadaşlar. Yani fazla da uzatmak istemiyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanal sizin kanalınız. Abone olmayı, yorum yapmayı ve en önemlisi de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu haftada bu kadar. Yani bu videoda da bu kadar anlatacaklarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.